Merhaba arkadaşlar, bugün Serpto Clash of Clans'ın kaçıncı bölümü ben unuttum. <laughs> Bir bölümdeyiz işte. Biraz sesini kısayım lan. Kendi sesim gelmeyecek. Onun dışında arkadaşlar ben köyümü bayağı geliştirdim. Gördüğünüz gibi 5. 3. Belediye binam 5. Ve ben köyü geliştirirken ben de bunlar açıldı. Oha. Çok bayrağını aldım. Böyle yerler yaptım. Böyle gördüğünüz gibi genişlettim yani. Artık bana saldıran bayağı kişi var. Ligde kaçıncı sırada olduğumu göstereyim. 20. 7.ydim. Ama bu ne? Aa, dur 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 dur. Tekrar diyorum. İntikam. Oha. Oha. Herkesin de koruma kalkanı var lan. Neyse. <clears throat> Sesim de kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Ezik. Abi. Aha. Tam benlik. Hadi adamlarım. Şu balonlara çok güveniyorum ya. Çok güzel saldırıyorlar. Hala fişek abi. Bittik. Abi güzel bir para kasalım. Ya gerizekalı mısınız ya? Güzel bir hasar veremeyeceğiz.
Hadi hadi. Abi. Uzun zamandır da gelmedi. Eksiye mi düştük? Aynen be. Ama şimdi kazanacağız. Lan. Ha. Ben burayı neden açtım diye sorarsanız paralarım hiç güvende değil. O yüzden bir dakika, dekorasyon dedim. Savunma. Büyücü. Of, 12 saat ne be. 100 binde de buraları falan yükseltirim. Bunu iptal et. İptal ettim. 2 saat bekleyemem valla. Çok bekletiyorsun ya. Bir dakika, şöyle bir şey yapabilirim. Bombalarımı koruyabilirim. Klanda ikinci seviye. <sighs> Ligde kaçıncı sıradayız? Ligde en iyi klanlar. Adamları ziyaret edelim biz de. Melih. Ma. Yuh, Melih sana. Eve dön. Biz de birine saldıralım. Goblinler ulan. Bittiniz lan. Abi hayvan fişek. Of havai fişek of. Yaktın bizi.
Bunlardan evet, bunlar süper ya. Reis. O şunlar da 2 dakikada şey yapıyor ya. Anne şöyle bunu kaldır. Bir de bunu kaldır. Ver bir tane. Oha. Ah. Bir dakika. Arkadaşlar bu kadarı bir tanesini yükseltmek 30 bin liraysa biz bu kadar yükselteceğiz ve tam 2 milyon 600 lira tutacak. Vay be. Ne yapabiliriz? 11 saat falan filan. Duvarlar bittiğine göre bunu yükseltebiliriz. Bir dakika arkadaşlar. Temizle. Hı. Temizlensin. Güzel olsun. Başka ne yapabilirim? Köyü bayağı güçlendirdim arkadaşlar video arkalarında. Neyse yapmayacağım öyle bir şey. Böyle bir salakça bir şey yapmayı düşündüm. Ama yapmayacağım. Hı.
Dur. Hoppa. Tamam. Neden bunu yaptım diye sorarsanız paralarım acayip derecede yani derecede. Bak buraya koyuyorlar ya. Yanında hiçbir şey yok. Bir tane şurada okçu var. Burayı böyle taramışım. Bu bina mı lan? Altın depoları da bayağı şekil duruyor. Laboratuvar da var. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Böyle daha fazla Clash of Clans için like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Saat 1'de bir video daha gelecek. Bay bay.